Yeşil çayın faydaları. 1. Antioksidan zenginliği. Yeşil çay, kateşinler adı verilen güçlü antioksidanlar içerir. Bu antioksidanlar hücre hasarını azaltarak kanser ve kalp hastalığı gibi kronik hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. 2. Metabolizmayı hızlandırma. Yeşil çay metabolizmayı hızlandırabilir ve bu nedenle kilo verme sürecine yardımcı olabilir. 3. Kalp sağlığını destekleme. Düzenli olarak yeşil çay tüketmek LDL kolesterol seviyelerini düşürebilir ve kalp sağlığını destekleyebilir. 4. Beyin fonksiyonlarını iyileştirme. İçerdiği kafein ve L-theanin sayesinde yeşil çay, beyin fonksiyonlarını iyileştirebilir ve odaklanmayı artırabilir. 5. Diyabet riskini azaltma. Yeşil çay, kan şekeri düzeylerini düzenleyebilir ve tip 2 diyabet riskini azaltabilir. Cilt sağlığını iyileştirme. Antioksidanlar ve anti-enflamatuar özellikleri cilt sağlığını iyileştirerek yaşlanma belirtilerini geciktirebilir. Yeşil çayın zararları. 1. Kafein içeriği. Aşırı yeşil çay tüketimi yüksek kafein alımına neden olabilir. Bu durum uykusuzluk, anksiyete, baş ağrısı ve kalp çarpıntısı gibi sorunlara yol açabilir. 2. Demir emilimini engelleme. Yeşil çay vücuttaki demir emilimini azaltabilir. Özellikle demir eksikliği olan kişilerde bu duruma dikkat edilmelidir. 3. Mide problemleri. Aşırı miktarda tüketildiğinde yeşil çay mide bulantısı ve mide rahatsızlıklarına yol açabilir. 4. Karaciğer sağlığı. Çok fazla yeşil çay tüketimi nadir durumlarda karaciğere zarar verebilir. Özellikle yeşil çay ekstreleri yüksek dozlarda alındığında bu risk artabilir. İlaçlarla etkileşim. Yeşil çay bazı ilaçlarla etkileşime girebilir ve ilaçların etkisini artırabilir veya azaltabilir. Özellikle kan inceltici ilaçlar kullananlar dikkatli olmalıdır. Yeşil çayı dengeli bir şekilde tüketmek, bu faydalardan yararlanmanızı sağlarken olası zararlarını en aza indirir.